Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Taliban'ın ölüm listesi için yeni iddia. Dünya günlerdir Afganistan'dan gelen gelişmelere kilitlenmiş durumda. Bölgeden gelen haberlere her saat bir yenisi eklenirken Taliban'ın ölüm listesiyle ilgili flash bir iddia geldi. Afganistan'ın Tacikistan Büyükelçisi Muhammed Zahir Akbar, Taliban'ın hedefindeki ismi açıkladı. Son A B D askerinin Kabil'den ayrılmasıyla Afganistan'da bir dönem resmen sona erdi. yirmi yıl sonra iktidarı ele geçiren Taliban, ülkenin büyük bir bölümünde kontrolü sağlamış durumda. Son dönemde ılımlı mesajlar veren Taliban'ın yeni dönemi merakla beklenirken ülkeden rahatsız edici haberler gelmeye devam ediyor. Örgütün bir ölüm listesi olduğu ve A B D ve NATO güçlerine yardım eden kişiler ve muhaliflerin bu listede yer aldığından endişe ediliyordu. Ülkeden gelen son haberler bu endişeleri doğrular nitelikte. Zira Taliban dün bu yirmi yıllık dönemde Batı ile çalışanların kapılarına mektup asmaya başlamıştı. Taliban, Haçlılar için çalışan olarak tanımladığı bu kişilere mektuplarla ya teslim olun ya da ölün mesajı vermişti. Sputnik'te yer alan habere göre Akbar Taliban'ın Penşir'deki direnişin lideri Ahmet Mesud'u öldürmeyi planladığını söyledi. Ülkede efsane komutan olarak anılan Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud, Taliban karşıtı direnişin en önemli üç isminden biri olarak gösteriliyor. Kabil'e yaklaşık yüz altmış kilometre uzaklıkta bulunan Pençşir'de toplanan direniş hareketinin lider kadrosunda Özbek asıllı Raşit Dostum'un oğlu Yar Dostum ve Cumhurbaşkanı Gani'nin ülkeden kaçması sonrası kendisini geçici Cumhurbaşkanı ilan eden Emrullah Salih de yer alıyor.